Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir tatlı tarifim var. Pastanelerde beğenerek yediğimiz çilekli milföy pastayı bugün evimizde yapacağız. Pastamızın ilk önce kremasını hazırlayacağız. Kremamız için malzemelerimiz şekerli vanilin, 2 su bardağı süt, 1 çay bardağından bir parmak eksik şeker, 1 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 çay kaşığı tereyağı. Şimdi malzemelerimizi karıştıracağız. Tereyağı ve vanilya hariç bütün malzemelerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Malzemelerimizi tenceremize ekledikten sonra güzelce karıştırıp ocağa alıp muhallebi kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Şimdi karışımımızı ocağa alalım. Ocakta çırpmaya devam ediyoruz. Kremamız yoğun bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle katı, yoğun bir kıvam alması gerekiyor. Kremamız şöyle yoğun ve katı bir kıvam aldığında içine bir paket vanilyamızı ve bir tatlı kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Ve tekrar hızlıca karıştırmaya devam ediyoruz. Kremamız tam istediğimiz kıvamda oldu. Bu katılıkta olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kremamız hazır. Şimdi kremamızı soğumaya alıyoruz. Kremamız soğurken şimdi de milföy hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamurlarımızı eşit ölçüde keserken fırın tepsisine yerleştiriyoruz.
Milföylerimin çok fazla kabarmasını istemediğim için hamura şu şekilde delikler açıyorum. Ben 3 yaprak milföy hamuru kullandım. 3 yapraktan 4 kişilik pasta çıkacak. Önceden ısınmış fırında 180 derecede hamurumuzun üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Gelelim en keyifli kısma, tatlımızı artık bitiriyoruz. Milföylerimizin arasını açıyoruz. Şimdi milföylerimizi kremayla kaplama zamanı. Bir kat. Birinci kat hazırladıktan sonra arasına çileklerimizi yerleştiriyorum. Çileğin üstünde kalacak katına az sürüyorum ki yapışsın. Oraya sürmedeki amacım bu aslında. Yapışması. İkinci kata çıkıyorum. Tekrar çileklerimizi yerleştireceğim. Evet. Ve son kat. Tekrar üçüncü katın ilk yüzüne çok hafif sürüyorum yapışması için. Bu şekilde süslememiz hazır sayılır. Milföy pastalarımızı hazırladık. Arzu ederseniz siz de benim gibi pudra şekeri dökebilirsiniz ya da üzerine tekrar krem şanti, çilek, daha sonra pudra şekeri dökebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.